Çocuk bu dünyaya geldiğinde sınırları tanımaz olarak gelir tabii ki. E, sobaya dokunmaması gerektiğini bilmez, anneye vurulmaması gerektiğini bilmez, birisinin ısırılmaması gerektiğini bilmez, mahrem yerlerine dokunulmaması gerektiğini bilmez, saçın çekilmemesi gerektiğini bilmez. Çocuğu bunların hepsini bizim öğretmemiz gerekir. Bunu da öğretmenin yolu, çocuk bu alana girdiğinde çocuğa hafif böyle kaş çatıp o buralar, buralar, buralara dokunulmaz, insanlar ısırılmaz, insanlar ısırmak için değildir, saçlar çekmek için değildir, e, mahrem yerler buralar dokunmak için değildir diye aile, çocuk e, kişisel sınırları aştığında hafif kaşlarını çatarak e, çocuğa sınır koyması gerekir. E, çocuk zamanla e, bu sınırı alacaktır. Bu sınırı koyarken çok katı olmaya gerek yoktur. Çünkü çocuk bunu bilmiyordur. Öğrenmesi gerekiyordur. Çok gevşek olmaya da gerek yoktur. Bir çocuk gelip sizi ısırdığınızda siz ha ha diye gülerseniz çocuk zanneder ki insanlar ısırılabilir. Bu sefer okuldaki gidip arkadaşını da ısırabilir. Yani ısırma gibi bir şey oyuna dönüştürülmemesi gerekir. Kişisel sınırlar bir şekilde ihlal edildiğinde e, bu anne baba bundan rahatsız olmayabilir ama orada şunu düşünmek gerekir. Bu davranışı herkes kaldırabilir mi? Çünkü bu çocuğa ben bunu müsaade edersem, benim saçımı çekmesine müsaade edersem ben sakınca görmeyebilirim ama çocuk bunu genelleyecek benden aldığı bu bilgiyi. Bu nedenle bu gibi durumlarda anne babanın kendi içsel ne hissettiğinden ziyade toplumun bunu nasıl algıladığı önemlidir ve orada çocuğa sınır koymak gerekir. Diyelim ki bir çocuk geldi, ısırmak istiyor. Aa, şu denilmeli çocuğa. Biliyorum ısırmak istiyorsun ama insanlar ısırmak için değil, gidip şunu ısırabilirsin. Sınır konduğunda küçük yaş çocuklarına e, yapılacak en büyük güzellik koyduğumuz sınırda sonra çocuğa bir seçenek sunmak. Aa, sen gelip benim koluma yazı yazmak istiyorsun ama kollar yazı yazmak için değil. İstersen gidip buraya e, yazı yazabilirsin şeklinde. Ya da benim saçımı çekmek istiyorsa, aa, bana biraz kızdın saçımı çekmek istiyorsun ama büyüklerin saçı çekilmek için değildir. İstersen gidip şu bebeğin saçını çekebilirsin gibi sınırları koyduktan sonra seçenek de sunulursa çocuk için çok iyi bir yönlendirme yapılmış olur.